Evet sevgili dostlar, 24 Aralık 2022 Bodrum Güllük Çupra avına geldik.
Var mı yardım?
Bakalım şimdi hareket ediyoruz. İnşallah iyi olur. Ali Kaptan'dayız tekrardan. Evet, kahvaltımızı yapacağız şimdi.
Günaydın.
Ekibimiz Adem Gülsün.
Günaydın.
Günaydın. Efe Beyaztaş.
Hayırlı avlar olsun. Günaydın.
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 Selçuk Anlı.
Günaydın rastgele.
Kaptanımız Ali Kaptan, bir el salla bize.
Günaydın.
Günaydın diyelim. Eyvallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sevdamızın peşindeyiz tekrardan. Doğadayız. Sabah karanlık. Kahvaltı yapıyoruz. Çayımız demlendi. Ondan sonra bakalım. Mera'ya doğru hareket ediyoruz şu anda. Umarım güzel pozisyonlar olur. Hep birlikte izleriz. Rast gelsin, bereketli olsun. Bu işe gönül veren herkese selamlar. Bodrum Güllük'ten. Hunter 77 team olarak devam ediyoruz avlara.
Ali abi.
Selçuk rastgele rastgele.
Ne geldi abi?
İlk balık geliyor.
Al abi.
Selçuk'ta bakalım ne geliyor.
Geliyor, dur bakalım.
İsparoz mu?
İlla ki abi.
Yok, ispari.
Hadi.
İsparoz.
Acayip kafa ya.
Adem çekiyor şimdi. Çok kafa atıyordu. Bakalım ne çekiyor.
Ne oldu?
Geldi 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 kaldı.
Öp be. Tabak tabak. Evet sevgili dostlar, olta atmaya başladık. Ali Kaptan çayımızı yaptı. Çay içiyoruz şimdi.
Ay Ali abi be. Ay abi be.
Mükemmel bir güneş doğuşu var.
Abi.
Gördüğünüz gibi şöyle. Adem nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Güzel mi? Efe sen ne yapıyorsun?
Bu güneş
Nasıl gidiyor?
Gayet güzel abi.
doğusu böyle bir kaptanla bu bile yeter ya.
Şimdiden böyle güzel bir av yaptık.
Değil mi Adem?
Evet.
Eyvallah. Bakalım, umarım güzel de bir çupra birkaç tane yakalarsak iyi olur yani. He kaptanım.
Ali abi söz verdi.
Yakalayacağız, yakalayacağız.
Yakalayacağız değil mi kaptanım? Eyvallah. Kaptan yakalayacağız diyorsa yakalarız arkadaşlar inşallah.
Tam senden şey dedim hemen geldi ha.
İzle izle izle.
Ay maşallah.
Aha.
Vay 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 vay.
Bak Tuğçe sana birini göstereceğim.
Acayip kafa atıyor ya.
Bekle bak, tamam mı?
Bilmiyorum ki bak.
Heh.
Bak bak bakacağım.
Dur bekle, balığı
Geliyor mu Adem?
Geliyor geliyor.
çekiyor. Lina bak Selçuk.
Adem geliyor dedi. Sağlam geliyor dedi.
Evet.
Ha geldi, balık geldi bak.
Uy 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 uy.
Bak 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 bak.
Ay
Vay
Bak ikili ikili.
o çiftli çiftli.
vay ikili geldi bak bak.
<laughs> Vallahi ya ikisi yarım kilo gelir işte.
Bak balıklara bak, gördün mü?
Maşallah.
Bak.
Vallahi iki tane
Rastgele.
Kim var bak.
ha.
Selçuk iki tane geliyordu ama isporoz var. Bol bol isporoz. Kapatıyor mu Selçuk'u?
Ha bunu nasıl takıyor? Bu olmaz. Yok bu olmaz.
Ay maşallah be. Tabak tabak.
Tamam işte o şey bende var.
Rast gelsin.
Hadi rastgele.
Eyvallah. Kova doldu vallahi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karagöz var, isporoz var.
Abi ben bir geçebilir miyim oradan?
Oh.
Adem geliyor. Hadi bakalım ilk çupra Adem'den. Adem rastgele.
Bas gaza bas.
Kapatıyor mu?
Hem de nasıl?
Tamam, yavaş çek abi. Acele. Gerçi avansı açık onun. Ben ayarladım.
Evet maşallah be.
Gezdiriyor. Ha?
Geliyor geliyor evet çupra.
Geldi.
Çupra mı?
Ay maşallah.
Yok. Kopes kopes.
Gopez.
Şey kopes diyorum. Sarpa. Sarpa geldi sarpa.
Gezdiriyor. Görünmüyor ki ışıktan.
Ha?
Ayın kaçı?
Bugün ayın 24'ü galiba abi. Evet Hakan abi de.
Evet Hakan abi geliyor.
Güzel bir şekilde inşallah.
Güneşe denk geldim.
Evet şu
Oy maşallah.
Çok güzel abi.
Harika Hakan abi.
Yalova ekibimiz bunlara başladı.
Ay maşallah Hakan abi rastgele.
Evet. Rast gelsin.
Vay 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 Hakan abiciğim.
Evet.
Çok güzel.
Rast gelsin Hakan Bey.
Rast gelsin, rast gelsin.
Rast gelsin, rast gelsin.
Eyvallah abi.
Güzel.
Bereketli olsun.
Rast gelsin.
Evet başladı abi.
Evet abi kiloluk. Ha Hakan abi.
Maşallah güzel balık.
Güzel mi?
Hadi abi gelir atar atmaz vurdu.
Evet abi.
Şahane. Şöyle alayım bir Hakan abi.
Evet abi. Çabuk başladı abi.
Evet.
Çok güzel abi.
Gördüğünüz gibi. Rast gelsin bütün dostlara. Bereketli olsun. Adem rastgele.
Sağ ol abi, çok fena basıyor.
Tamam. Boşluk verme abi. Hafif hafif çağır. Sar.
Yok kafa atıyor ya.
Adem hayatta ilk çuprası mı çekin Adem?
<laughs> Evet.
Bakalım inşallah çupradır.
İnşallah çupra.
Sağlam basıyor değil mi?
Evet. Kolumu yordu zaten.
24 Aralık Cumartesi çekimlere başladık arkadaşlar.
<laughs>
Yalova'dan gelen arkadaşlarımız. Haydi Adem Bey.
Evet aynı yaptı.
Sizi bekliyoruz Adem Bey.
Hadi. Vay.
Alıverelim içeriye bu taraftan.
Yok sarpa yine sarpa.
Vay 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 Kopez.
Yine mi
Evet
Şey sarpa gel.
sarpa?
maşallah ama kiloluk sarpa. Kaldır kaldır güzel.
Ama kiloluk sarpa. Kaldır Hakan Adem.
Kaldır kaldır daha sar biraz daha Adem.
Sar sar bayılma.
Sar biraz daha.
Ya bu sarpa da bana mı sarpa ya?
Şey yap Adem abi.
Kaldır.
O Hakan abi avansı açık ya onun.
Al.
Kaldır getir.
O yukarıda kalıyor. Bağırsağı çıktı.
Ötüyor valla.
Ötüyor lan.
Tut abi.
Dur abi.
Maşallah. Sarpaya bak. Kiloluk.
Hadi ama balık tutarken oltan elinde. Of of of.
Rastgele Selçuk.
Gel abi.
Abi kalamanın sesini duyuyor musun?
Tamam tamam, yok sen sadece imzayı al, boyayı ver.
Duyuyorum duyuyorum. Vıdır vıdır öttürüyor valla.
Sorumluluk bende, tamam. Evet.
Sarpaymış abi.
Sarpa olsun.
Herkes sar bakalım.
Maşallah rast gelsin.
Rastgele.
Geliyor mu Hakan abi?
Evet evet geliyor. Çok güzel bir tane daha geliyor.
Hadi rastgele, hadi rastgele.
Oh oh oh. Ne kafa atıyor biliyor musun?
Evet, 24 Aralık çekimlere devam ediyoruz arkadaşlar.
O çupra bakalım işte.
Geldik çupra çupra. Oy maşallah.
Çupramız geldi.
Oy maşallah.
Alıver abim.
Oo renklere bak be.
Hakan Bey rast gelsin.
Sağ ol eyvallah abi eyvallah herkese. Bütün dostlara.
Çekimlere devam arkadaşlar.
Bu işe gönül veren bütün dostlara rast gelsin. Bereketli olsun.
Çok güzel balık abi.
Bodrum Güllük'ten selamlar. Hunter 77'yi takip etmeye devam edin arkadaşlar.
Hunter 77 çalışıyor. Çok güzel balık abi. Güzel balık.
Lap diye bindi valla.
Vallahi. Karagözdür ya. Aa karagöz.
Oo güzel ama güzel. Tabak tabak.
Güzel bir karagöz.
Efe rastgele Efe.
Al abi. Karagöz gibi biraz sanki Hakan abi.
Yo kafa atıyor ya güzel.
Güzel.
Evet Efe kardeşim çekiyor. Oo güzel güzel. Karagöz ama çok iyi ya. Çok iri karagöz. Oh maşallah bu ne be?
<laughs> Vallahi ya, ölmeyi unutmuş.
<laughs> Efe. Vallahi harbiden süper.
Vallahi güzel abi.
Hadi rastgele.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Süper karagöz. Arkadaşlar şimdi öğlen yemeği zamanı. Ali Kaptan sağ olsun. Süper bir salata. Bir de saç kavurmamız var menüde.
Zeytinimiz de var.
Afiyet olsun. Zeytinimiz var. Allah bereket versin. Allah bugünümüzü aratmasın.
Afiyet olsun.
Amin.
Afiyet olsun.
Adem afiyet olsun. Öğlen molası mı?
Sağ ol abi.
Mola mı?
Evet, öğlen molası.
Efe nasıl gidiyor?
Çok süper gidiyor. Müthiş balık var abi.
<laughs> İyi hadi bakalım.
İndir bindir.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi öğlen molası verdik. Yemek molası. Karnımızı doyuracağız. Çok yorulduk balık yakalarken. Biraz enerji toplamamız lazım. Enerjiyi topladık mı devam hiç durmadan. Ateşlemeye devam.
Ali abi.
Hadi gel.
Ali abi, Ali abi.
Hadi rast gelsin, bereketli olsun herkese. Bodrum Güllük'ten selamlar.
Hadi be.
Hava mükemmel oldu gördüğünüz gibi.
Efendim?
Böyle meramız mekan. Yanımızda da ufak tekneler var.
Dur abi açayım bir de.
Al abi.
Evet bizim ekip acıkmış baksana, gömüldüler hemen yemeğe.
Hadi hadi hadi.
Açlıktan değil, balıklar bizi bekliyor. Acayip balık var.
Yordu mu ha? Onun için acele ediyorsun yani.
Aynen.
Afiyet.
Bravo.
Evet.
Evet rastgele bakalım abi.
Evet, 24 Aralık.
Vay be.
Karagöz iki tane abi.
Yani, oo, ne biçim kara gözler iki tane.
İki tane, iki tane.
Ulan ben dedim bu ne?
Ha maşallah, ha maşallah, ha maşallah, ha maşallah.
<laughs> Hay Allah. Rast gelsin. Tabak bunlar.
O da güzel.
Tabak kara gözler var.
İki tane karagöz.
Evet aynen.
<laughs> Bravo.
<laughs> Sağ ol.
Hadi rast gelsin.
Dur kapatma. İnşallah. Ulan kurtuldu mu?
Sar sar sar. Boşluk verme sar abi sen. Kurtulmaz o.
Yok kurtulmadı, geliyor.
Geliyordur geliyor. Tabii de sar sar. Makine alıyor valla.
Ay, acayip kafa atıyor ha.
Bas gaza bas.
Kafa atış küpraya benziyor Adem ha.
Bu sabahtan beri en çok.
Karagöz yine karagöz ama of acayip bir karagöz ha. Şuna bak.
Uy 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 uy.
Oh, oh, oh. Rekor karagöz.
Vay.
Günün rekor karagözü vallahi bu.
Fotoğraf.
Rast gelsin.
Doktor.
Rast gelsin.
Bak bak.
Bak aç, WhatsApp'ı aç. Hem seni bir göreyim. WhatsApp.
Evet sevgili arkadaşlar. Birinci gün avını tamamladık. Dönüşe geçtik.
Hadi, <laughs> hadi vallahi.
Çok randıman değildi yani. Çupra olarak çok fazla çupra yakalamadık ama güzel karagöz vardı.
Ama sıkıntı yok gibi liraya.
Ara ara sarpa geldi. Güzel vakit geçirdik ama. Fena değildi. Hava çok güzeldi. Bakalım yarın da devam edeceğiz. Ona göre inşallah güzel hava olur. Hunter 77 Team'den Bodrum herkese selamlar. Rast gelsin, bereketli olsun. Şimdi böyle dönüşe geçtik. Evet beyler. Dönüş yolundayız şimdi.
Evet. Dönüyoruz Hakan abi.
Evet. Selçuk.
Eyvallah abi.
Bakalım yarına bakacağız artık. Yarınki maça.
Evet
Evet.
Yarına bakacağız abi.
inşallah.
Evet. Yarın devam edeceğiz bakalım.
Açtın yani.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Yine de keyif.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yanımda olsak var ya.
Evet, günlük manzarası arkadaşlar.
500 liraya
Aralık ayı mükemmel bir hava var.
bulamazsın abi. Benden var, benim var. Ben balık olarak. Kaptan diyor bam bam çek bam bam dayı diyecek.
Onun için çekiyoruz abi.
Evet, tüm dostlara günaydın. İkinci gün sabah kahvaltımızı yapıyoruz teknede. Ali kaptanım yumurta yapmış. Bir şeyler yapmış, hazırlamış, sağ olsun.
Günaydın.
Günaydın diyelim herkese.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın kaptanım, günaydın. Selçuk günaydın.
Günaydın abi, günaydın.
Evet. Teknede kahvaltı. Bu da ayrı bir keyif tabii arkadaşlar. Malzemelerimiz. Evet bakalım ya bismillah dedik. Motorumuzu çalıştırdık. Umarım bugün keyifli olur. Dün çok randımanlı değildi. Yine de eğlendirdi ama. Karagöz vardı bayağı. Su sarpa vardı.
Emre diyor ki
Birkaç tane çupra yakaladık.
abi çok balık var diyor.
Herkese rast gelsin.
Şeyde dünkü videoda.
Bereketli olsun. Hadi bakalım.
Yetişemiyoruz.
Bize de afiyet olsun. Size iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi bir tane küçük lidaki geldi. Gördünüz mü şunun güzelliğine bakın. Mükemmel. Şimdi onu salıyoruz. Büyüsün de gelsin. Gördünüz mü? Evet.
Grupta hiçbir şey olmadı. Ses
Ayna gibi abi. 2 sene 2 sene önce açtırdım şanzımanı.
Karagöz geliyor abi, karagöz.
Sıkıntı var mı? Hiç abi, pırıl pırıl aynı şeyler. Plakalar bir ayna gibi. Otomatik şanzıman ya.
Muhtemelen karagöz geliyor. Uf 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 uf, amma basıyor be.
Dur bakalım abi.
Ha? Vallahi bilmiyorum, güzel bir şey geliyor. Çok güzel vurdu çünkü.
Abi bence sarpa galiba o.
Yok abi karagöz abi. Hem de tabancı baksana karagöze.
Karagöz. Abi biraz da sarsana.
Ya maşallah. Ha?
Hayır, saracak yerim mi kalmış onun? Of.
Karagöz.
Rast gelsin.
Karagözler olmuş biz aç kalacağız gibi geliyor be.
Ha?
Karagözler olmuş aç kalacağız.
<laughs>
Ayşe daha fazla.
He, karagöze bak be.
Ha maşallah. Abi bir iştahlanıyor, bir bok yok. Bir iştahlanıyor, bir şey yok.
Güzel karagöz abi. Öyle atacağım artık abi.
Beraber yiyelim ya.
Of bak bu çupra galiba.
Tamam. Tamam Kadir.
Of çupra abi.
Hadi görüşürüz.
Çupra geliyor bir tane.
İyi bir şey geliyordu, kaçtı.
Bana da çupra geliyor şu anda abi.
İyi bir şey geliyordu valla.
Evet arkadaşlar bir çupra daha geliyor bakalım.
İnşallah çupra.
Bugün de ilk çuprası.
Abi güzel bir şey geliyordu, kaçtı abi.
Of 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 of. Sağlam abi.
Hadi bakalım.
Of of of. Kendi kendine yedi ha. Hiç böyle tasmalamadı. Vallahi bak. Şöyle hafif yukarıda. Of of of. Kesin çupra abi bu. Bak geliyor abi.
Çupra mı abi?
Çupra abi, çupra abi.
Oh maşallah be.
Aldın çuprayı mimar.
Hadi rast gelsin.
Ali abi aldım çuprayı.
Bu buranın çiftlik çuprası mı?
Evet, rast gelsin arkadaşlar.
Kaçmasın.
Çupralara devam. Ha?